Merhaba, Evimizdeki Ders Materyalleri kanalından üzümlü kek yapımını göstereceğiz. Malzemelerimizle başlıyorum. üç yumurta, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir bardak şeker, iki yüz gram oluyor bu, bir bardak kuru üzüm, iki yüz gram, iki bardak un, iki yüz elli gram, bir bardak yağ, yüz seksen mililitre, bir bardak yoğurt, iki yüz kırk mililitre. İlk olarak yumurtalarımızı kırdık. Şekerimizi koyuyoruz. Şimdi çırpmaya başlıyoruz. Yumurta ve şekeri köpük köpük olana kadar çırp. Fen bilimleri karışımlar konusunda kek karışımının kazananıdır. Karışımlar birden fazla maddenin bir araya getirilmesiyle oluşan madde topluluklarıdır. Burada karışımlar homojen ve heterojen olmak üzere ikiye ayrılır. Homojen karışımlar birbiri içinde çözülebilen ve eşit dağılan karışımlardır. Heterojen ise tam zıttıdır. Birbiri içinde çözülemeyen ve eşit dağılmayan. Üzümlerimizi karıştırdık. Şimdi önceden yağladığımız kabımıza döküyoruz. Kekimiz pişti. Biz ailede beş kişi olduğumuz için beşe böldük. Sonra herkese üç dilim düşüyor. Şöyle biz böyle yataylamasına da kestik. Üçer üçer düşüyor. Önceki hali sıvıydı. Şimdi ise katı. Ayrıca renginde, kokusunda, tadında da değişim gerçekleşti. Bu dilimimizde de Thompson'ın üzümlü kek modelini görüyoruz. Üzümler dağılmış içinde.